Elçin Sangu olaylı davayı kaybetti. Ünlü oyuncu Elçin Sangu, haksız yere sözleşmeyi feshettiği iddiasıyla eski menajeri Başay Okey tarafından açılan davayı kaybetti. Habertürk'ten Aytekin Teker'in haberine göre Elçin Sangu'nun eski menajeri Başay Okey, daha önce yaptıkları sözleşmeye uymadığı için ünlü oyuncu hakkında tazminat davası açmıştı. Hukuki işlem başlattık ama savaş açmadık diyen Okey, on senedir menajerlik yapıyorum. Hem ben, hem de o oyuncu arkadaşımız bu durumun yaptığımız işlerin önüne geçmesini istemeyecektir. Bütün her şeyi hukuka bıraktık demişti. Okey ayrıca, çıkan iddiaların aksine, hiçbir zaman, bu kadar para istiyorum, demedim, ifadelerini kullanmıştı. Bilirkişi raporunda, Elçin Sangu'nun eski menajerine üç milyon lira tazminat ödemesi gerektiği belirtilmişti. Bugün gerçekleşen duruşmada karar çıktı. Elçin Sangu davayı kaybetti. Mahkeme, ünlü oyuncunun Başay Okey'e yüz bin dolar tazminat, bir milyon üç yüz elli bin T L, rol aldığı reklamlarda Okay'ın hak ettiği iki virgül beş milyon T L'yi altı yıllık faiziyle ödemesini hükmetti. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.